Değerli meclis üyeleri, değerli konuklar, Kasım ayı bütçenin görüşüldüğü olağan toplantılarımızın ikinci birleşimi için bir araya geldik. Yoklamayı yapalım.
Hıdır Akyürek, Ali Şahinoğlu, Mahmut Fındık, Salih Gazozcu, Yavuz Bektaş, İsmail Özcan, Tuncay Sapan, Sezai İnce, İsmail Yemen, İlter Kalkan, Fatma Ersöz, Seçil Manav, Ali Avcıoğlu, Mehmet Doğan Tunç, Merve Ünsal, Harun Orhan Tok, Abdurrahman Kırgız, Adnan Özel, Kamil Poyraz, Gül Kurt, İsmail Seyhan, Ömer Çoban, Ayhan Uçan, Osman Kırtaş, Nurettin Oygun.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Birleşimi açıyorum, oturumu. Evet, gündemimizin bütçeyle ilgili maddelerini Plan Bütçe Komisyonu'na göndermiştik. Evet, Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen sıralarıyla görüşeceğiz.
Bozüyük Belediyesi Plan Bütçe Komisyon Kararı. Bütçe ile ilgili olan. 1. Bozüyük Belediyesi 2024 Mali Yılı Performans Programı Meclisçe Plan Bütçe Komisyonu havalesi sonucu inceleme yapılmış. İnceleme sonucunda bütçe hazırlık sürecine entegre edilen performans programı belediye bütçesinin stratejik planda belirlemiş olduğu amaç ve hedefler doğrultusunda hazırlandığı, performans programında stratejik planlarda yer alan amaç ve hedefler doğrultusunda belirlenen performans hedeflerine, bu hedeflere ulaşmak için gerçekleştirilecek faaliyetlere, bunların kaynak ihtiyacına ve performans göstergelerine yer verildiği, performans programları bütçe dokümanlarında mali bilgilerin yanında performans bilgilerinin de yer almasını sağlayarak çıktı ve sonuç odaklı bir bütçeleme anlayışını ön plana çıkardığı görülmüştür. Performans programı belediye düzeyinde hazırlandığı, stratejik amaç ve hedeflerin, performans hedef ve göstergelerinin, faaliyetlerin ve bunlardan sorumlu harcama birimlerinin belirlenmesiyle başladığı, harcama birimleri sorumlu oldukları faaliyetlerin maliyetlerini tespit ettiği, Mali Hizmetler Birimi üst yönetici tarafından duyurulan performans hedef ve göstergeleri ile faaliyetler ve harcama birimlerince sağlanan maliyet bilgilerini konsolide ederek performans programını hazırladığı görülmüştür. Performans programları tüm belediyeyi ilgilendiren bilgileri içerecek şekilde yönetici gözetiminde performans programı rehberdeki esas ve usuller doğrultusunda Mali Hizmetler Birimince hazırlandığı incelenmiştir. 2. 2024 Mali Yılı bütçe tasarısının Meclisçe Plan Bütçe Komisyonu havalesi sonucu inceleme yapılmış. İnceleme sonucunda 2024 yılı bütçe tasarısı 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 65. maddesi ve 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi Kontrol Kanunu ile Mahalli İdare Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği hükümlerine dayanarak hazırlandığı görülmüştür.
3. 2024 yılı bütçe kararnamesi üzerine yapılan incelemede bütçe kararnamesinin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 7.6.2005 tarih ve 2005 Taksim 57 sayılı genelgesinde örnek 21'e göre hazırlandığı görülmüştür. Bütçe kararnamesi 15 maddeden oluşmaktadır. 2024 yılı bütçesinin hayırlı olması temennisiyle belediye meclisine sunulmasına karar verildi.
Evet, değerli meclis üyeleri, gündemimizin birinci maddesinde performans programını komisyondan gelen şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, gündemin ikinci maddesi.
Başkanım okuyayım istersen. Birinci madde performans programı okuyayım önce.
Performans. Oku madem ya, okudu, kabul ettiler artık. Herkeste yok mu performans programı?
Var efendim.
Var.
Tamam, ikiye geçiyorum o zaman.
İkiye geç, onu oku.
Belediye Meclisi'nin 2.11.2023 tarih ve 76 nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen 27.10.2023 tarihli gündemin ikinci maddesinde 2024 yılı belediye gelirleri tarifesinin görüşülmesi. Verilen karar, Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu 2024 yılı gelir tarifesi komisyon kararı ekinde sunulmuş olup hazırlandığı şekilde kabulüne komisyon üyesi İsmail Seyhan'ın red oyuna karşılık komisyonumuzca oy çokluğuyla karar verildi.
Değerli meclis üyeleri, biraz önce uyguladığımız performans programı da komisyonda oy çokluğuyla gelmişti. Şimdi bu da gelir tarifemizde oy çokluğuyla gönderilmiştir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Devam.
Belediye Meclisi'nin 2.11.2023 tarih ve 76 nolu kararıyla Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen 27.10.2023 tarihli gündemin 3. maddesinde 2024 yılı gider bütçesinin görüşülmesi. Verilen karar, belediyemiz 2024 yılı gider bütçesinin kurumsal, fonksiyonel, finansman tipi ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde yapılmış olduğu, fonksiyonel sınıflandırma düzeyinde hazırlanan bütçenin ve 2024 yılı ayrıntılı harcama programı hazırlandığı şekilde kabulüne, komisyon üyesi İsmail Seyhan'ın ret oyuna karşılık komisyonumuza oy çokluğuyla karar verildi. Bütçe giderleri 01 Genel kamu hizmetleri 542 milyon, 03 Kamu düzeni ve güvenlik hizmetleri 36 milyon 800 bin, 04 Ekonomik işler ve hizmetler 152 milyon 450 bin, 05 Çevre koruma hizmetleri 84 milyon 300 bin, 06 İskan ve toplum refahı hizmetleri 48 milyon 200 bin, 08 Dinlenme, kültür ve din hizmetleri 36 milyon 200 bin, 10. Sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleri 50 bin, toplam 900 milyon. Üçer aylık hedef oranları belirlenmiş, bu oranların aşağıdaki şekilde olduğu görülmüştür. Bir 3 aylık için %25, ikinci 3 aylık için %25, üçüncü 3 aylık için %25, dördüncü 3 aylık için %25. Bütçe giderleri 01 Genel Kamu Hizmetleri, Yazı İşleri Müdürlüğü 7 milyon 300 bin, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü 294 milyon 300 bin, Mali Hizmetler Müdürlüğü 116 milyon 500 bin, Araştırma Geliştirme Müdürlüğü 800 bin, Muhtarlık İşleri Müdürlüğü 800 bin, Destek Hizmetleri Müdürlüğü 111 milyon, İşletme ve İştiraklar Müdürlüğü 2 milyon 600 bin, Hukuk İşleri Müdürlüğü 2 milyon 200 bin, Belediye Başkanlığı 5 milyon 700 bin, Afet İşleri Müdürlüğü 800 bin. Toplam 01 Genel Kamu Hizmetleri 542 milyon liradır. 03 Kamu Düzeni ve Güvenlik Hizmetleri, Zabıta Müdürlüğü 20 milyon 300 bin, İtfaiye Müdürlüğü 16 milyon 500 bin. Kamu düzeni ve güvenlik hizmetleri toplamı 36 milyon 800 bin liradır. 04 Ekonomik İşler ve Hizmetler, İktisadi ve Sosyal Tesisler İşletmesi 16 milyon 100 bin. Fen İşleri Müdürlüğü 136 milyon 350 bin. 04 Ekonomik İşler ve Hizmetler toplamı 152 milyon 450 bin liradır. 05 Çevre Koruma Hizmetleri, Temizlik İşleri Müdürlüğü 83 milyon 500 bin. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü 800 bin. 05 Çevre Koruma Hizmetleri toplamı 84 milyon 300 bin. 06 İskan ve Toplum Refahı, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü 33 milyon 300 bin. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü 14 milyon 900 bin lira. Sosyal Güvenlik ve Sosyal Yardım Hizmetlerinin toplamı 50 bin lira. Toplam 900 milyon lira.
Evet. Gider bütçesini komisyondan geldiği şekliyle dinlediniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet.
Belediye Meclisi'nin 2.11.2023 tarih ve 76 nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen 27.10.2023 tarihli gündemin 4. maddesinde 2024 yılı gelir bütçesinin görüşülmesi. Verilen karar, belediyemiz 2024 yılı gelir bütçesi gelirin ekonomik sınıflandırma cetveli birinci düzeye göre ve finansman programı 3'er aylık hedeflere hazırlandığı gibi aşağıdaki şekilde kabulüne komisyon üyesi İsmail Seyer'in ret oyuna karşılık komisyonca oy çokluğuyla karar verildi. 2024 yılı gelir bütçesi, bütçe gelirleri 01 vergi gelirleri 124 milyon 465 bin, 03 teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 101 milyon 482 bin, 04 alınan bağış ve yardımlar 36 milyon 416 bin, 05 diğer gelirler 624 milyon 857 bin, 06 sermaye gelirleri 12 milyon 780 bin, toplam 900 milyon lira. 2024 yılı finansman programı 3'er aylık hedefler oranları belirlenmiş. Bu oranların aşağıda şekilde olduğu görülmüştür. Bir 3 aylık için %25, ikinci 3 aylık için %25, üçüncü 3 aylık için %25, dördüncü 3 aylık için %25.
Evet, 2024 yılı belediye gelir bütçesinin komisyondan geldiği şekliyle dinlediniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet.
Belediye Meclisi'nin 2.11.2023 tarihi ve 76 nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen 27.10.2023 tarihli gündemin 5. maddesinde 2024 yılı bütçe kararnamesinin görüşülmesi. Verilen karar madde 1. Belediye birimleri için A. Ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam 900 milyon lira ödenek verilmiştir. Başkanım bunları madde madde.
Evet. Kararnameyi bütün üyelere dağıttık mı?
Dağıtıldı.
Herkes de var. Okusun mu arkadaşlar?
Okuyalım başkanım.
Peki, oylarınıza sunuyorum bütçe kararnamesini. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet.
Başkanım madde madde oylayacağız bunları.
Öyle mi?
Evet. İkinci maddeye geçelim o zaman.
Peki, birinci maddeyi kabul ettik o zaman.
Evet.
Tamam.
Madde 2. Belediye bütçesinin gelirleri B. Gelirlerin ekonomik sınıflandırması cetvelinde gösterildiği gibi toplam 900 milyon lira olarak tahmin edilmiştir.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet.
Madde 3. 2024 yılı gider bütçesinde yer alan ödeneklere gelir bütçesine tahmin edilen gelirlerle denklik sağlanmıştır. 2024 yılında finansmanın ekonomik sınıflandırması kullanılmamıştır.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 4. Gelir çeşitlerinin yasal dayanakları C cetvelinde gösterilmiştir. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilmeyecektir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 5. G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yıl kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 6. 6245 sayılı Harçlar Kanunu 80. maddesi gereğince memur ve hizmetli olmayanların yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerine verilecek günlük ve yol giderleri bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinden ödenecektir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 7. Bütçeye cetveller eklenmiştir. 1. Ödenek cetveli A. Örnek 14. 2. Gelirlerin ekonomik sınıflandırılması B cetveli örnek 15. 3. Finansmanın ekonomik sınıflandırılması cetveli örnek 16. 4. Gelirlerin yasal dayanağını gösterir C cetveli örnek 17. 5. Çok yıllı gider bütçesi cetveli örnek 18. 6. Fonksiyonel ve ekonomik sınıflandırma düzenini izleyen 2 yıl bütçe tahmini cetveli örnek 8. 7. Çok yıllı gelir bütçesi cetveli örnek 19. 8. Çok yıllı finansmanın ekonomik sınıflandırması örnek 20. 9. Gelecek yıllara yaygın yüklenmelere izin verilen hizmetlere ait G cetveli örnek 21.
Devam ediyorum.
Oylarınıza
10. Memur olmayanlara verilecek yollukları gösterir H cetveli örnek 22. 11. İhdas edilen memur kadrolarını gösterir K1 cetveli örnek 23. 12. İhdas edilen sürekli işçi kadrolarını gösterir K2 cetveli örnek 24. 13. 297 sayılı taşıt kanununa göre satın alınacak taşıtları gösterir T1 cetveli örnek 25. Mevcut taşıt 14. Mevcut taşıtları gösterir T2 cetveli örnek 26. 15. Ayrıntılı harcama programı örnek 27. 16. Finansman programı örnek 28. 17. Gelir tarifesi.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 8. Meclisçe kabul edilen bütçede ancak ilgili kanun ve yönetmeliklerde belirtilen usul ve esaslara uyulmak suretiyle değişiklik yapılabilir.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 9. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesi gereği belediye meclis üyelerinden başkan yardımcısı olarak görevlendirilen meclis üyesine belediye başkan ödeneğinin 2/3 oranında maaş verilir. Meclis başkan ve üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için belediye başkanına ödenmekte olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarın 3'te 1'i tutarında huzur hakkı ödenir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 10. 657 sayılı kanuna tabi belediyemizde çalışan itfaiye ve zabıta personeliyle fiilen görev yapmakta olan personele ödenecek aylık fazla çalışma mesai ücretinin Cumhurbaşkanlığı'nın 2023 yılında yayınlayacağı bütçe kanununda belirtilen belediyemiz nüfus kategorisindeki üst limit üzerinden aylık maktuen ödenir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 11. 5 yıllık imar programı uygulaması, yıllık yatırım programlarının uygulanması, stratejik plan programları, beldenin kalkınmasına ve beldemizde yaşayanların yaşam standartlarını yükseltmek için belediyemizde yapılması uygun görülen işleri kat karşılığı, yap, işlet, devret ve benzeri projelerin 4734 veya 2886 sayılı ihale kanunlarına göre yapılmasına veya yaptırılmasına.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 12. Vergi, resim, harç ve katılma paylarının tahsil zamanı ve ödeme süreleri 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu ile 1319 sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nda gösterilen şekilde ödenecektir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 13. 5 yıllık imar programı uygulaması, yıllık yatırım programlarının uygulanması, stratejik olan plan uygulamaları, beldenin kalkınmasının temini için belediyemiz yapılması uygun görülen işlere ilişkin olarak karşılarında belirtilen miktarlarda borçlanma kararı verilmiş ve kurum adına borçlanmaya ve bankalardan, finans kuruluşlarından veya herhangi kredi borçlanması için belediye meclisi yetkilidir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 14. Bu kararname hükümleri 1 Ocak 2024 tarihinde yürürlüğe girer.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 15. Bu kararname hükümlerini üst yönetici yürütür.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Düzenlenen bu bütçe kararnamesi ve ek cetvelin meclis tutanaklarına uygun olduğu tasdik olunur. Bütçeler bitti başkanım.
Evet, değerli meclis üyeleri, Plan Bütçe Komisyonumuzdaki diğer konuya gidelim.
Devam ediyoruz abi.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Belediye Meclisi'nin 2.11.2023 tarihli 76 nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin 6. maddesinde hayatlarını kendi imkanlarıyla idame ettirmekte zorlanan ve bu sebeple belediyemizden yakacak, eğitim, kırtasiye, giyim, kuşam ve gıda gibi yardım talebinde bulunan ihtiyaç sahibi hemşehrilerimiz ile Can Suyu projemizden yararlanan hemşehrilerimiz de dahil olmak üzere tümüne bir nebze katkı sağlamak amacıyla Aralık 2023 ayından başlayarak Nisan 2024 ayı dahil olmak üzere 5 ay boyunca kış desteği adı altında sosyal destek yardımı yapılması ve sosyal destek yardımı yapılmasına karar verilmesine müteakip yapılacak olan sosyal destek yardım miktarının belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Verilen karar, belediyemizden yakacak, eğitim, kırtasiye, giyim, kuşam ve gıda gibi yardım talebinde bulunan ihtiyaç sahibi hemşerilerimiz ile Can Suyu projemizden yararlanan hemşerilerimize dahil olmak üzere tümüne bir nebze katkı sağlamak amacıyla Aralık 2023 ayından başlayarak Nisan 2024 ayı dahil olmak üzere 5 ay boyunca kış desteği adı altında sosyal destek yardım yapılmasına ve yapılacak olan sosyal destek yardım miktarının 750 lira olmasına ve sosyal destek kartı ile yapılmasına komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Evet, değerli meclis üyeleri, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediye Meclisi'nin 2.11.2023 tarihli 76 nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin 7. maddesinde Belediye Başkanlığımız tarafından hazırlanarak yürürlüğe giren Türkiye Cumhuriyeti Bilecik İli Bozüyük Belediyesi Nakdi Yardım Uygulama Yönetmeliği Can Suyu kapsamında müracaat eden ve yapılan değerlendirme sonucu yardım yapılmasına karar verilen kişilere 2024 mali yılı içerisinde ödenecek olan aylık yardım miktarının belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Verilen karar, Belediye Başkanlığımız tarafından hazırlanarak yürürlüğe giren Türkiye Cumhuriyeti Bilecik İli Bozüyük Belediyesi Nakdi Yardım Uygulama Yönetmeliği Can Suyu kapsamında müracaat eden ve yapılan değerlendirme sonucu yardım yapılmasına karar verilen kişilere 2024 mali yılı içerisinde ödenecek olan aylık yardım miktarının 900 lira olarak belirlenmesine ve 2024 Ocak ayından geçerli olmasına komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet değerli meclis üyeleri, Kasım ayı toplantılarımız burada sona ermiştir. Aralık ayı olağan meclis toplantımız 7 Aralık Perşembe günü saat 14.30'dadır. Teşekkür ederim.